Dışarı taşınır, mahallenin en hararetli dedikoduları yeşeren çınarın altında devam ederdi. Mesela o günlerdeki en büyük meraklarımızdan biri olan Susmuş'un şarkıyı söyleyip sonra da ortadan kaybolması gibi.
Nerede bu Susmuş arkadaş ya? Bir şarkı söyledi, sırra kadem bastı. Gelmiyor değil mi?
Ya birader, bu susmuşun ağzından laf çıktığını duydum ya artıkın. Bundan sonra ölsem de gözüm açık gitmez anlıyor musun?
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Bir laf çıktı deyip geçmeyelim arkadaşlar. Çıkan laf da Mahsuni Şerif'ten çıktı yani. Allah bana bir ömür vermiş boşu boşuna, vücuduma bir can girmiş boşu boşuna. Bak, dikkat çekerim yani.
Evet.
Adamın derdi büyük olmalı. Hani diyor ben boşu boşuna yaşamışım diyor. Yaşamasam da olur diyor. Yani ölsem de olur diyor bak.
Aynen. Aynen canım, aynen.
Derdi büyük onun.
Ya bari kardeş. Bence bu susmuş eskiden şantördü. Bunun sahnede başına bir halt mı geldi acaba ya? Bir şey mi geldi? Böyle susmuş yani.
Yok canım ya. Yok yok. Ama ne kadar güzel çalıyordu değil mi şeyi, piyanoyu? Bence bu Mozart olabilir.
Mozart mı?
He.
Yok yok Mozart değil. Mozart öldü ya.
Allah Allah. Nereden biliyorsun? Tabutunu mu taşıdın?
Tabutunu taşımadık da üç yüz yıldır albüm yapmadı. Oradan anladım. Ölmediyse de müziği bıraktı, onu biliyorum.
Şşt biraderler. Bana bakın ya. Bu Mahsuni Şerif'in ta kendisi olmasın lan.
Ya Cankuş, Mahsuni Şerif olur mu öyle şey ya? Aşık Mahsuni Şerif halk ozanı. Saz çalıyor. Bizim susmuş piyano ne o ork çalıyor ya.
He.
Evet.
Tabii ya. Kardeş kesinlikle şantör bu ya.
Vay anasını sayın seyirciler. Ya ben hani top oynarken sakatlanıp futbolu bıraktım ya. Bu da demek ya sahnede sakatlandı, müziği bıraktı.
Tabii canım, tabii. Piyano çalıp şarkı söylerken çenesine bir tekme yemiş, bırakmış, susmuş ondan sonra.
Olabilir oğlum. Ne biçim konuşuyorsun zurna? <laughs>
Öyle değil o iş. Zeki Müren bunun tahtına oturacak diye kavga etmiş, kovdurtmuş susmuşu. O gün bugün susmuş o.
Bu da güzel.
Bu olabilir değil mi?
<laughs>
Allah canını almasın.
Bu da güzel. Var mı başka fikri olan?
Jonalar korkutmuş onu.
<laughs>